Bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugünkü dersimizde dal blokları nelerdir detaylı bir şekilde irdeleyeceğiz. Dal bloklarına genel bir bakış atacak olursak iki kısımdan oluştuğunu göreceksiniz. Birincisi sağ dal bloğu, ikincisi sol dal bloğu olarak isimlendirilecektir. Dal blokları semptom vermedikleri için genellikle rutin E K G sırasında anlaşılmaktadır. Evet, dal bloklarına bir geçiş yapacak olursak, His demetinin sağ ve sol dallarına ayrıldıktan sonraki kesimlerinde oluşan ileti gecikmesi durumunda intraventriküler ileti bozukluklarından söz edilebilir. Yani kısaca dal bloklarından söz etmiş olursunuz. Sol veya sağ dalda uyarının bozulması ile karakterize bir durumdur. İletinin bozulması sonucu Q R S süresinin de her iki blokta da uzadığını görmüş olacaksınız. Wolff-Parkinson-White sendromunu ve dal bloklarını birbirinden ayırmak bazen uygulayıcı arasından zor olabilir. Dal bloklarının nedenlerine baktığımızda her iki blok nedenlerini de bir sunu halinde karşılaştırdık. Birçok nedeni olmasına rağmen genellikle önemli olan ve göze çarpan nedenlerini sunuya aktarmaya çalıştık. Sağ dal bloğu, Right Bundle Branch Block, yani kısaca R B B diye isimlendirilmektedir. Burada pulmoner emboli, hipertansiyon, kardiyomiyopati, koroner arter hastalığı, şöyle çizelim, A S D, Fallot tetralojisi gibi nedenlerin sağ dal bloğu yaptığını görüyoruz. Şunu söyleyebiliriz kısaca. Sağ ventrikülü genişleten, büyüten durumların sağ dal bloğu neden olduğunu görürsünüz. Yani bir sağ ventrikül hipertrofisi var diyorsak hastamızda sağ dal bloğu oluştuğunu da ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Sol dal bloğuna baktığımızda left bundle branch block, yani kısaca L B B diye isimlendirilmektedir. Nedenler arasında hipertansiyon, hipertansif kardiyomiyopati, aort stenozu, miyokardit, ileti sistemindeki bozukluklar, koroner arter hastalığı, organik kalp hastalıkları, antiaritmik ilaçlara bağlı olduğunu görebilirsiniz. Burada özellikle altı çizilmesi gereken noktalardan bir tanesi koroner arter hastalıklarıdır. Sağ dal bloğunda ise ventrikülün, özellikle sağ ventrikül hipertrofilerinde altı çizilmesi gerektiğini ne yapalım? Söylemiş olalım.
Peki E K G'de dal bloklarında neler görebiliriz? Biz bütün sunularımızda neler görebiliriz ifadesini genellikle klinik değerlilikle özdeş hale getirdik. E K G'de Q R S kompleksine baktığımızda ve T dalgasına baktığımızda değişikliklerin olduğunu görüyorsunuz. Yani kısaca konfigürasyonlarında ve, ve süresinde değişiklik olduğunu göreceksiniz. Peki dal bloklarında neden T dalgasının değişiklik olduğunu şöyle bir hatırlamak istersek. Ventrikülün depolarizasyonunun bozulduğu için dolayısıyla repolarizasyonu da bozulacaktır. Yani repolarizasyon vektörünün farklı bir duruma geçtiğini görmüş olacaksınız. Ha, peki hastada neyi takip etmek gerekiyor? Hastane öncesi alanda veya klinikte baktığımızda bloğun derecesinde artma olup olmadığını gözlemlemek için hastayı monitorize etmek gerekiyor. Bazen inkomplet bloklar, yani daha tamamlanmamış bloklar karşımıza çıkabilir. Veya çekmiş olduğunuz E K G'de komplet bloklarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Neden e, önemlidir derecesini takip etmek veya e, blokları görmüş olmamız? Şunu söyleyebiliriz. Özellikle sol dal bloğu için söyleyeceğiz. E, hastamıza gittiniz, bir göğüs ağrısı var. İsterseniz hastane öncesi alanda olsun, isterseniz klinik alanda olun. Hastamızda göğüs ağrısı var ve yeni gelişen bir dal bloğu var. Muhtemelen septum M I ile karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Veya şöyle ifade edelim. Hastane, siz bir hastane öncesi çalışansınız. Hastaya gittiniz. E K G'sini çektiniz, herhangi bir şey yok. Fakat hastamızın göğüs ağrısının olduğunu gördünüz ve başladığını gördünüz. Tekrar bir E K G çektiniz ve bir sol dal bloğuyla karşı karşıya kaldınız. İşte bu durumda muhtemelen septum M I ile karşı karşıya kalabileceğinizi söylemiş olabiliyoruz. Evet, sağ dal bloğunu biraz daha irdeleyecek olursak. Sağ dal bloğunda normalde olduğu gibi önce intraventriküler septumun soldan sağa doğru uyarıldığını göreceksiniz. Sonra sol dal ventrikülü uyaracaktır. Ardından uyarı intraventriküler septumu geçerek sağ ventrikülü depolarize edecektir. Belki ilk aşamada, yani cümlesel olarak anlamadınız ama e, bunu görsel olarak hatırlattığımızda daha net oturacaktır. Bu durumda Q R S süresinin uzadığını göreceksiniz ve konfigürasyonunun da değiştiğini göreceksiniz. Yani ventrikül depolarizasyonu bozulduğu için e, ne yapacaktır? Yani ileti sisteminde bir bozukluk olduğu için Q R S süresinin de değiştiğini göreceksiniz.
Septal depolarizasyon etkilenmediği için V birde Q R S kompleksinin başındaki küçük R dalgası korunmuş olacaktır. R dalgasını sol ventrikülün depolarizasyonu temsil eden S dalgasının takip ettiğini göreceksiniz ve arkasından elektriksel uyarının tekrar sağ ventriküle geldiğini göreceksiniz ve R dalgasının oluştuğunu göreceksiniz. Yani biz bu paterne kısaca şu ismi vereceğiz. R, S, R üstü paterni diyeceğiz. Yani şöyle R, S, R üstü paterni ismini vereceğiz. Bunun nereye ait olduğunu göreceksiniz. Sağ dal bloğuna ait olduğunu göreceksiniz. Evet, şöyle bir daha birkaç kelimeyi daha inceleyecek olursak veya birkaç cümleyi. Bakın D bir, A V L, V beş ve V altı diyeceğiz. Bunlar nedir diye soracak olursak bunlar lateral derivasyonlardır. Biz genellikle şöyle ayırabiliyoruz veya bazı kaynaklar şöyle olduğunu göreceksiniz. V beş ve altının lateral derivasyonlar olduğunu, eğer daha spesifik ayrılmak isteniyorsa D bir A V L'nin de yüksek lateral derivasyonlar olduğunu hatırlayacaksınız. Ama biz bugünkü anlatımımızda ve genel olarak bakışımızda D bir A V L, V beş ve V altının lateral derivasyonlar olarak alındığını ve işlemimizi bu şekilde sürdürdüğümüzü göreceksiniz. V bir, V üç, V bir, V iki, V üç derivasyonlara baktığımızda, yani sağ tarafa baktığımızda sağ ventrikül kısmını B birden bakacağız. Sağ ventrikül kısmını gören noktaya baktığımızda görüldüğü üzere R S, R üstü paterninin oluştuğunu görüyorsunuz. Veya buna çeşitli isimler verebilirsiniz. M paterni veya kendi e, lügatımıza baktığımızda tavşan kulağının oluştuğunu ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. O zaman şunu diyeceğiz. Sağ dal bloğunun e, M paterni veya tavşan kulağı paterni ararken sağ derivasyonlara bakacağız. V bir, V iki, V üç gibi derivasyonlardan bakacağız. Özellikle V bir, V iki noktasında. Ama daha önceki derslerimizde de hatırlıyoruz ki V birin V altı gibi veya V altının V bir gibi birbirinin resiprokal görüntülerinin oluştuğunu göreceksiniz. İşte V bir, V ikide R S, R üstü paterni oluşurken karşı derivasyonda, yani resiprokal olarak aslında değerlendirebiliriz. Karşı görüntüsünde S dalgalarında değişiklik olduğunu göreceksiniz. Evet, şurada olduğu gibi.
V beş V altıya bakacağız ilerleyen zamanda, yani sol dal bloğuna bakacağız. Sol dal bloğunun işte R üzerinde bir çentikleşme oluştuğunu gördüğümüzde de resiprokal nokta olarak değerlendirebiliriz. Birbirinin aynı ayna görüntüsü diyebiliriz. O zaman da V bir V ikideki diğer değişikliği ne yapmış olacaksınız? İncelemiş olacaksınız. Evet, örneğimizde şöyle bir bakacak olursak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sağ bantta ne yapmıştır? Bir bloklama işlemi gerçekleştirilmiştir. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir kalbimizi biz kendimiz çizelim. Evet, şöyle çizelim. Çizdim. Şuraya V biri yazalım. Sağ ventrikülü görsün. Şuraya V altıyı yazalım. Sol ventrikülü görsün. Ne yapıyor önce uyarıya baktığımızda V bire doğru bir yaklaşıyor. Yani o zaman kısaca ne oluşuyor arkadaşlar? Şöyle bir R dalgası oluşuyor. Bir R dalgası oluşuyor. Daha sonra ne oluşuyor? Ee, bloğu yedi için uzaklaşıyor. Uzaklaştığı zaman ne yapıyor? Bir S dalgası oluşturuyor. S dalgası oluşturuyor. Daha sonra yolunu bularak ne yapıyor? Junction yapıyor. Şöyle bir sağ ventriküle geliyor. Sağ ventriküle geldiğinde de bir R dalgası oluşuyor. R, S, R üstü paternlerinin şu şekilde oluştuğunu ne yapıyorsunuz? Görmüş oluyorsunuz. Yani yaklaşıyor, uzaklaşıyor, daha sonra ne yapıyor? Geliyor ve kendi yapısını tamamlamış oluyor. Burada niçin bunu anlattık? Şunu söylemek gerekiyor. Septum normal düzeye baktığımızda septum soldan sağa doğru depolarize olur. Yani soldan sağa doğru depolarize oluyor. Sol dal sağlam olduğu için bu noktada ne yapıyor? Septum depolarize oluyor. Ve karşımıza böyle R, S, R üstü paterne sahip bir yapının çıktığını ne yapıyorsunuz? Görmüş oluyorsunuz. Evet, V bir, V ikide inceleyelim. Şuraları bir değiştirelim, silelim şunları, görmeyelim. Evet, şöyle bir e, tavşan kulağı diye isimlendirdiğiniz yapının olduğunu ne yapıyorsunuz? Görmüş oluyorsunuz. Peki bu dal bloklarında T dalgasını değerlendirmek e, ne kadar doğru diye bakacak olursak, yani bir inerve T dalgasını göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle diyelim E K G örneklerimizde. Ne kadar doğru diye baktığımızda, yani bu hemen bir iskemik noktada mı değerlendirilmesi gerektiğinde sorabilirsiniz. Dal bloklarında T dalgasını değerlendirmek doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Neden doğru bir yaklaşım olmayacaktır? Çünkü Depolarizasyon bozulduğu için repolarizasyon vektörü de değişecektir. Ve buna bağlı olarak da T dalgasının değiştiğini ne yapacaksınız? Görmüş olacaksınız. Evet, birbirinin resiprokalı olarak görmek istemiştik. Gördüğünüz gibi R, S, R üstü patern oluşurken, yani R noktasında bir sıkıntı olurken karşı tarafta da S dalgasındaki sıkıntıyı, yani bir uzamayı ne yapmış oluyorsunuz, genişlemeyi görmüş oluyorsunuz. Evet, aslında şöyle bir örnekleyecek olursak, bakın V bir diyelim, V altı diyelim. Evet, önce bir R dalgasının oluştuğunu, daha sonra S dalgasının oluştuğunu, daha sonra R üstü dalgasının oluştuğunu bir önceki sunumumuzda söylemiş durumdaydık. Örnek veriyorum. V altıda şöyle bir görüntü oluşurken bunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Yani bunu şurayı karıştırmak istemiyorum. Şu anda e, sağ dal bloğundan söz ediyorum. Şu tarafa geldiğimizde de V altıya doğru geldiğimizde de e, sol dal bloğundan söz edeceğiz. Sadece karşılaştırmak amaçlı koydum bunu. Bakın sanki birbirlerinin bir ters görüntüsü olduğunu görelim diye ifade ettik. Yani işte bir V altıya baktığımızda bir çentikleşme oluşurken R dalgasında onun görüntüsü S'e gittiğini ne yapıyorsunuz? Karşı derivasyonda, yani V birde S'e gittiğini ne yapıyorsunuz? Görmüş oluyorsunuz. Evet, şöyle bir E K G örneğinden daha detaylı görmüş olacaksınız. Yine Mete hocamızın e, sitesinden almış olduğum ve yazısını aynen koyduğum bir E K G örneğidir. Hemen bakalım. Biz V bire bakalım. Şöyle V ikiyi işaretleyelim. Bakın hocamız da yazmış. Yukarıdaki E K G'de sağ dal bloğunu görüyorsunuz. Bu E K G koroner arterleri normal olan altmış yedi yaşındaki hipertansif bir kadına aittir. V bir ve ikideki negatif T dalgalarının iskemi ile ilgisi yoktur. Bunu daha önceki sunumumuzda da söylemiştik. Bakın şöyle T dalgalarını işaretleyelim. Şöyle T dalgalarını işaretleyelim. Evet. Şimdi de bakın şuradaki R S R üstü paterninin nasıl oluştuğunu görelim. Bakın şurada daha net görüyorsunuz. Şurada daha net görmüş oluyorsunuz. Evet.
Söz etmek istediğimiz nokta buydu. Bunu gördüğümüzde rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Değerlendirmenizi gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Bu noktadan hareketle yani M I'lar konusunda bir yaklaşım sergilemek istiyorsanız dal bloklarını da çok iyi tanımış olmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar diyebilirim. Yani bir E K G'ye baktığımızda şunu yapalım. Baktığınızda Q R S'imiz geniş mi? Bakın geniş ise V bir V iki sağ dal bloğu için tarayalım. V beş V altı D bir A V D tanımlayabiliriz. Sıkıntı yok. Gidin böyle bir yapı olup olmadığına bakın. Q R S'imiz genişse böyle bir yapı olup olmadığına bakın. Böyle bir yapı varsa dal bloklarına tanınızı ne yap-, yapabilirsiniz? Yaklaştırabilirsiniz. Evet, hızlı bir şekilde sol dal bloğuna geçelim. Sol dal bloğuna left bundle branch block yani kısaca L B B'ye baktığımızda. Sol dal bloğunda uyarı ilk önce sağ dal üzerinden iletilir. Daha sonra intraventriküler septum normalin tersine sağdan sola doğru uyarılır. Bakın normalin tersine. Bu cümleyi şöyle altını çizelim ve yıldızlayalım. Son olarak sol ventrikül uyarılır. E K G'de Q R S süresi uzar. Yani her iki dal bloğunda gördüğünüz gibi Q, Q R S'in uzadığını gördük. Niye? İleti sistemimizdeki bu değişiklik bizim Q R S süresinin uzamasına yol açmış durumdaydı. Çünkü ventriküler aynı anda değil sıra ile uyarılır. Uyarı sağ ventrikülden başlayıp sola yayıldığı için V birde derin S dalgası bakın ve pozitif T dalgası vardır. S dalgasının önünde Q dalgası ve küçük R dalgası olabilir. Bunun altını çizdik. Devam edelim. V bir V ikide geniş S dalgası. Özellikle bu kısımları çiziyorum dikkat ederseniz. D bir A V L V beş V altıda geniş çift tepeli R dalgası. Bir çentikleşme diyeceğiz bunu. Bakın sol derivasyonlara baktık. Sol laterale baktık. D bir A V L demiştik ki bazen kaynakları yüksek lateral olarak isimlendirilebiliyor. V beş V altı lateral ama biz ne demiştik? D bir A V L V beş V altı lateral olacak alacağız. Gördüğünüz gibi bakın sol taraftaki değişiklik, R'daki değişikliğin karşılığında V bir V ikide geniş S dalgalarını gördük. Sağ dal bloğunda da ne yapmıştık? V beş V altıdaki S değişikliğini görmüş durumdaydık. Uzun Q R S süresi görülür.
Evet, şöyle baktık. Sol dal bloğu intraventriküler ileti bozuklukları içinde en ciddi olanıdır. Evet, bu kesinlikle not alınması gereken durumlardan bir tanesiydi. Daha önce demiştik ki koroner arter hastalığı dediğimizde sol dal blok veya sol dal bloğu dediğimizde koroner arter hastalığı ilişkisinde kafamızda bir pencere açalım demiştik. Hatta bir örneği vermiştik, tekrarlayalım. Demiştik ki hastaya gittiniz. Hastamıza E K G çektiniz, bir şeyimiz yok diyelim. Göğüs ağrısı var ve E K G çektiniz. Yine sol dal bloğu gelişmeye başladı. Ve sol dal bloğu gelişiyorsa muhtemelen M I ile karşı karşıya kalacağımızı unutmayalım. Hatta ne demiştik? Septum M I ile karşı karşıya kalacağımızı bilmiş olalım diye hatırladık. Evet, E K G örneğimize bakalım. Sol dal bloğu ile ilişkili. Bakın sol bant ne yapıyor? Blok alıyor. Bu durumda kalbimizi çizelim. Evet, çünkü normalde septum soldan sağa doğru ne yapıyordu arkadaşlar? Depolarize olmuş oluyordu. Önce ne yapıyor? Sol dal blok yediği için uyarı elektrik diyelim daha doğrusu. Sağa doğru bir geliyor değil mi? Sağ ventrikül depolarize. Burada sağ depo, e, septum depolarize olmadığı için herhangi bir R Q oluşmuyor. Sonra ne yapıyor? Karşımıza geliyor. Sağ ventrikül depolarize oluyor. Ama şuraya V altımızı yazalım. V altı sağ ventriküle uzak olduğu için ne yapıyor? Herhangi bir dalga oluşturmuyor ve devam geliyor. Daha sonra uyarı ne yapıyor? Şöyle karşıya geçiyor ve sol ventrikülü depolarize etmek üzere harekete geçiyor. İşte bu aşamada şöyle R dalgasının tepesinde şöyle bir çentikleşme oluşuyor. İşte bu çentikleşmeye baktığımızda biz bu derivasyon V beş ve altıda gördüğümüzde buna sol dal bloğu diyoruz. Buna ne denebiliyor? Şöyle R, R üstü, bakın R, R üstü paterni ismini ne yapabiliyorsunuz? Vermiş olabiliyorsunuz. Tabii ki bu iletinin gecikmesiyle beraber yine aynı şeyi söylüyoruz. Q R S süresinin de uzadığını görmüş oluyorsunuz. E K G'de Q R S süresine bakacaksınız. Geniş bir yapı olup olmadığını göreceksiniz. Ee, sağ taraf derivasyona gireceksiniz. V bir V ikiye gideceksiniz. Sağ dal bloğu açısından değerlendireceksiniz. Bu çentikleşme noktasında diyorum. Yoksa e, karşı taraftaki derivasyonda S'te değişme oluyor. Bunu unutmayalım. V altıya gideceksiniz ya da V beşe gideceksiniz. Bu çentikleşmeyi göreceksiniz ama V bir V ikiye geldiğimizde S değiştiğini göreceksiniz. Böyle bir şey gördüğünüzde ne yapacaksınız? Dal bloğu açısından tanıma, e, tanı değerinizi yükselteceksiniz. Evet ve birbirinin aynı hayali olduğunu unutmayalım. Yani sağ dal bloğu oluştuğu zaman V bire baktık diyelim. V altıda bunun aynı hayalinin oluşabileceğini ne yapalım? Görmüş olalım arkadaşlar.
Evet, bir E K G örneğiyle bunu da hemen netleştirelim. Bakın hocamız da yazmıştı. Ben yine aynısını aldım, koydum. Sol dal bloğu bir ve C altı diye. Bazen karşımıza çıkacaktır biliyorsunuz V altı ve C altı diye. Evet, hocamız da aynı renkle oluşturduğu için ben de hiç rengini bozmadan şöyle ekrana aldım. Bakın R, R üstü paternini görüyorsunuz. Yani aslında şöyle bir çentikleşme olduğunu ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz R dalgasında değil mi? Bakın arkadaşlar dikkatimizi çekelim şöyle. Evet. Bakın şuradaki yapıları görelim. Çentikleşme olduğunu ne yapalım? Şöyle görelim. Evet. D bire de bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görelim. Ve kırmızı ok ile hocamız yine işaretlemiş. V bir aslında C bir yazabilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle V bir yazalım kafanızda karışmasın diye. C birde derin ve geniş S dalgasının görüldüğünü ne yapıyorsunuz? Hocamız zaten size işaretlemiş durumdadır. Bakın birbirinin resiprokal olup olmadığını ne yapıyoruz? Tanımış oluyoruz. Evet, diğer bir nokta dal bloğu miyokard infarktüsü tanısına baktığımızda Sgarbossa kriterlerini ne yapalım? Aklımızda tutalım arkadaşlar. Burada e, üç puan üzerine baktığımızda ne yapıyorsunuz? Özgün olduğunu görmüş oluyorsunuz yüzde doksan oranında değil mi? Sgarbossa kriterlerine baktığımızda üç puan üzeri yüzde doksan özgüldür M I noktasında değerlendirmeyi yapabilmek için diye söylüyoruz. Evet, pozitif Q R S kompleksi olan derivasyonlarda bir milimetre üzerindeki konkordan aynı yönlü S T elevasyonu beş puandır. Evet, şöyle çizelim. V bir ve üçteki bir milimetre üzerine konkordan S T çökmesi üç puandır. Negatif Q R S kompleksi olan derivasyonlarda beş milimetre üzerindeki aşırı diskordan S T elevasyonuna baktığımızda iki puandır. Zaten böyle bir şey gördüğünüzde ne oluyor arkadaşlar? E, direkt e, yüzde doksan M I noktasında özgünlüğünü korumuş oluyor. Evet, şurada bir cümlemiz daha var. Hemen de okuyalım. Ee, ancak sol dal bloğu varlığındaki iskemi ile beraber görüldüğünde daha kötü prognoz göstergesidir. Bu puanlama kriterine baktığımızda, yani duyarlılığına baktığımızda. Evet, hemen inceleyelim. Bakalım arkadaşlar, örneklerimizle ne yapalım? Özdeş hale getirelim. Evet, baktığınızda şu birinci puanlamamıza bakalım arkadaşlar. Bakın ne demişti? Ee, pozitif Q R S kompleksi olan S T elevasyonu. Bakın pozitif Q R S S T elevasyonu. Bunu demek istiyoruz. Bakın şöyle kaç milimetre üzerinde? bir milimetre üzerinde konkordan aynı yönde. Kaç puan?
Evet. Gördüğünüz gibi hemen beş puanını ne yapmış oldunuz? Vermiş oldunuz. E geri gelelim şöyle bakalım. Evet. V bir, V iki, V üçte bir milimetre konkordan S T çökmesi. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle alalım arkadaşlar. Evet, şu noktayı. Böyle bir şey gördüğünüzde, yapı gördüğünüzde de zaten hemen puanımıza geri dönelim. Evet, şöyle üç puan olduğunu ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Hemen diğer e, maddemizi teyit edelim arkadaşlar. Negatif Q R S kompleksi olan derivasyonlarda. Bakalım. Evet, negatif Q R S kompleksi olan derivasyonlarda. Hemen geri gelelim. beş milimetre üzerinde aşırı diskordan S T elevasyonu. Evet, aşırı diskordan beş milimetre üzerinde. Evet, baktığımızda puanımız kaçtı arkadaşlar? Hemen işaretleyelim. iki puan. Evet, şöyle şuraya da iki puanımızı ne yapalım? Yazalım. Evet, tekrar hatırlayacak olursak bakalım. Pozitif Q R S kompleksi olan derivasyonda bir milimetre üzerindeki konkordan S T elevasyonu varsa beş puan. V bir ve iki üçte bir milimetre üzerinde konkordan S T çökmesi varsa üç puan. Evet, hemen burada görüyorsunuz arkadaşlar. Negatif Q R S kompleksi olan derivasyonlarda evet, hemen şöyle bakıyoruz. beş milimetre aşırı diskordan S T elevasyonu baktığımızda iki puanını vermiş olduk ve değerlendirmemizi yapmış olduk. Evet, peki bugünkü dersimizde neler kaldı hatırımızda? Hemen kısaca şöyle bir hatırlayalım. Dal bloklarını genel olarak iki kısma ayırdık. Sağ dal bloğu ve sol dal bloğuna baktık. Bunlar genellikle rutin E K G esnasında karşımıza çıkacaktı. Herhangi bir semptom olduğunu ne yapmadık? Çok fazla görmedik. Niye? E, çünkü bunlar bir şekilde elektriksel iletimini tamamlamış olduğunu gördük. R, S, R üstü veya işte tavşan kulağı ismini verdiğimizde sağ dal bloğu ile ilişkili olduğunu, bunu V bir, V iki gibi derivasyonlarda özellikle baktığımızı görmüştük. Sol dal bloğuna baktığımızda V beş, V altı veya lateral derivasyonlara baktığımızı gördük. R e, dalgasının tepesinde bir çentikleşme olduğunu gördük. Ve en önemlilerden bir tanesi elektriksel bu iletimimizin bozukluğundan kaynaklı, yani depolarizasyon ve repolarizasyon değişmesine bağlı olarak ne yaptı? Q R S ve T dalgamızdaki değişiklikleri gördük. Q R S süresinin uzadığını ne yapmıştık? Görmüş durumdaydık. Evet, bugünkü dersimizi burada sona erdiriyorum. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere diyorum.